Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir vanilyalı dondurma tarifi yapacağız. Umarım sizler de keyifle izlersiniz ve evlerinizde denerseniz. İsterseniz böyle külahta, isterseniz de şöyle bardakta servis edebileceğiniz harika bir tarif. Çocuklarınızla keyifle yapabileceğiniz, kolaylıkla çok az malzemeden oluşan güzel bir tarif. Şimdi tarifimin yapımına geçiyorum ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet, dondurmamı yapmaya şöyle başlıyorum. 200 milimlik su bardağında bir bardak sütümü karıştırma kabıma aldım. Şöyle bir pakette krem şantimi boşaltıyorum. Sade krem şanti. Krem şantimi bir güzel çırpacağım. Evet arkadaşlar, krem şantimi güzelce çırptım. Onu şimdi kenara alıyorum. Diğer kabıma da şöyle yarım çay bardağı şekerimi alıyorum. Üzerine bir tane de yumurta kıracağım. Şöyle yumurtamı da kırdım. Şekerimi ve yumurtamı da bir güzel çırpacağım. Şekerimi ve yumurtamı da çırptım. Şimdi içine iki paket vanilya ekleyeceğim. Şöyle iki paket vanilya ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Şimdi krem şantimi şöyle çırptığım yumurta, şeker ve vanilyanın üzerine boşaltıyorum. Ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Evet, şu şekilde güzelce çırptım arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce şöyle bir kaba alacağım. Kıvamı da muhteşem olmuş.
Çok az malzemeyle bir kutu dondurmanız oluyor arkadaşlar. Evinizde rahatlıkla çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Evet, bu şekilde kapağını kapatıp dondurucuya atacağım. 3 saat sonra çıkartıp bir karıştıracağım. Daha sonra karıştırmadan sabaha kadar bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dondurmamı 3 saat sonra çıkardım. Bir defa karıştırdım. Sadece bir defa karıştırıp tekrar buzluğuma attım ve bir gece beklettim. Şimdi de şöyle size kıvamını göstereceğim. Şöyle harika bir şekilde kıvam almış. Şöyle külahıma koyuyorum. Çocuklarınızla bile eğlenceli bir şekilde yapabileceğiniz bir dondurma tarifi. Şöyle diğer külaha da doldurayım. İsterseniz bu şekilde külahta, isterseniz de bardakta servis edebilirsiniz. İnanın harika oldu. Şöyle bardağa da servis yapayım. Tabi dondurma kaşığıyla yaparsanız çok daha muntazam bir şekilde çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bardakta yaptığıma bir de çikolata sos döktüm. Şöyle külahlarımı da göstermek istiyorum. İnanın muhteşem oldular. Bakın yaklaşık 2-3 dakika oldu külaha koyalı. Hala hiçbir şekilde erimedi. Dilerim sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.